Evet güzel takipçilerim. Şimdi ne yapıyoruz biz? Biz Bolvadin'e yola çıktık. Gidiyoruz, kargomuzu alacağız, dükkanımıza geleceğiz. Hemen ürünlerimizi dikeceğiz tertemiz. Gurbetçi bir müşterimizin işini yetiştireceğiz. Gurbetçi müşterimiz öyle güzel ürünler aldı ki yani takılınca aklınıza, hayalinize gelmeyecek şekilde bir ürün aldı. Çok ee, güzel ürünler, kaliteli ürünler aldı, şık ürünler aldı. Gurbetçimize güzel de bir hediyemiz var. Onu en son verirken paylaşacağız gurbetçimize. Hediyesini ee, paylaşacağım. İnşallah e, beraber birlikte izleyin. Birlikte kalalım. Hizmette sınır yok. Yani gerekirse aldığımız iş, verdiğimiz söz varsa Bolvadin'i bırak, çayı bırak, Afyon, Eskişehir neresi olursa olsun. Gerekirse toptancıdan alır geliriz. Hiç sıkıntı yok. Bursa'ysa Bursa, Ankara'ysa Ankara, e, İstanbul'sa İstanbul. Zaten İstanbul'da bir mağazamız var. Oradaki işlerimizi, oradan işimiz oldu mu buradan söylüyoruz. Mazotumuz da bitti. Vallahi dünden beri bin liralık mazot aldım arabaya.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah.
Kargolarımızı aldık. Rustik var bunun içinde, aksesuarlar var. Çok güzel aksesuarlar var. Birazdan bir kutu açılımı yaparız. Fonlarımız, rustiğimizin demiri. Kutu açılımımızı en birazdan gerçekleştiririz. Bolvadin yurt içine geldik. Ürünlerimizi aldık. Şimdi arabamıza binip geri Emirdağ'a sonsuz devam edelim. Emirdağ'da görüşürüz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, aksesuarlarımız geldi. Bakın şöyle. Altın sarı gümüş tarzında. Şimdi bunlara uyumlu şeyimiz de var. Şöyle. Hem altın sarısı hem gümüş. Bunları takacağız. Böyle aksesuarlar yaptırdık özel. Yani gümüşe gümüş. Çok güzel olacak takılınca. Şöyle kuş gözlerimiz var. Aynı geçenki videoda da paylaştık ya, bunu da yapacağız artık böyle birleştirmeli. Her şey son sistem. Şöyle bir aksesuarımız daha var. Bunların da tülleri toplayacağız. Düz. Ee, şöyle rustik borularımız var. otuzluk. Kadife kumaş. Şurada fonlar. Aksesuarların devamı kutunun içinde zaten. Şöyle. Bunları güzelce yaptıktan sonra videosunu paylaşırız. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi tül dikeceğiz. Çelik desen. Tacım bu arada. Yani yanlış olmasın. Ee, salona düz desen beğenildi. Zaten bütün odalar düz de. Salon daha düz, sade. Kenarına püskül falan dikilecek. Şimdi videoyu başladık. Perdeyi dikmeye başladık yani. Ee, hızlandırılmış bir şekilde izleyeceksiniz. En son bittiğinde tülleri, fonları paylaşırız gene. Kendinize iyi bakın.
Night, yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. Yeah.
Night.
Evet arkadaşlar. Geldik. Rüstiklerimiz burada. Rüstiğin yarısı aşağıda kalmış. Tüllerimiz. Şurada aksesuarlarımız. Merdiven, takım. Şimdi e, fonları takmayacağız. Fonları bir gün sonra takıyoruz. Çünkü şunları takıp net ölçü alacağız. Aksesuarlarımız falan çok muazzam. Takılırken videosunu paylaşırız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi şuraya tül rustik fon gelecek. Şuraya da. Şuraya çok güzel bir ayna yaptırdık. Ayna geliyor. Şu kaloriferden itibaren bu tarafa kumandalı, aplikli falan. Güzel bir evimiz. Çok modern bir ev. Şu evin çatısının altısını yaptırayım da müşterimize jest olsun. Şimdi buralara geçiyoruz. Burasına da ayna geliyor. Gene kumandalı bir aplik olacak. Şurası salon evimizin. Evi gezdiriyorum size. Şurada zengin süpürgesi. Buraya ahşap jaluzi geliyor. Gene rustik fon. Güzel bir perde yapacağız buraya da. Buraya güzel bir avizesi de çok güzel. Ee, içine store. Gene altın sarısı rustik tül. Burası da abajurlar falan kaliteli. Burası da mutfağımız. Buraya bir tane rustik gümüş renk. Siyaha, e, siyaha gümüş kanat. Bir tane tül. Evet arkadaşlar, şuraya ayna gelecek demiştim ya. Buraya kablolarını çektirdik, gömdürdük. Çok güzel bir sistem yaptık. Kumanda taktık. Şöyle kumandayla yanıp sönecek sesi duyuyorsunuz. Çok güzel avize var. Ona uyumlu aplikler gelecek buraya. Şurada aynı. Buraya da ayna geliyor. Yerlerini açtırdık. Şimdi buraları alçıyla kapatacağız. Ondan sonra şuraları falan. Ondan sonra yarın aynası da takılır buranın. Çok güzel olacak. Rustiklerimizi de takmaya başladık zaten. Bu mutfağın rustiğini taktık bakın. Çok güzel bir ev geliyor. iki bin yirmi ikinin trendi geliyor. Şöyle. Evet arkadaşlar, alçımızı çektik. Bu aynanın altında kalacak. Aslında gerek yok da biz yaptık. Temiz olsun işimiz. Buraya ayna gelecek, aplik gelecek. Ee, çok güzel bir ev geliyor. Alçı da yaptık. Salonun da alçısını çektik. Şöyle. Yarın buralar yanacak. Şöyle evi de gezdireyim mi size? Bakın. Evin her ayrıntısına dikkat ettik yani. Bakın e, aplikteki detayla perdedeki detay aynı. Bak onlar aynı. Şurası aynı.
Evet arkadaşlar, şimdi fonları takacağız. Fonlar burada. Rustiklerimiz de burada. Şey pardon, aksesuarlarımız. Şimdi takmaya başlıyoruz. Bundan sonra videoyu izlendirilmiş bir şekilde izlersiniz. Sabırla izleyin, güzel izleyin. Şimdi başlıyoruz.
We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. Yeah. Night, yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul.
Evet arkadaşlar, bakın. Rustiklerimizi taktık. Şöyle. Rustiklerimizi taktık. Sonra tülümüzü de taktık. Fonumuzu da taktık. Fon çok güzel detaylı. Bakın fondaki detayı size göstereyim. Yatağın başı aynı renkte. Fon da deseni aynı renkte. Yani birbirine uyumlu bir kumaş kullandık burada. Rustikte de aksesuar aynı. Zaten kutu açılımını yapmıştık bunun, daha önce görmüşsünüzdür bunların. Bakın. Rustik de yukarıda. Şöyle bir de saçak kullandık arkadaşlar. Gold detaylı saçak. Yani burayı da bitirdik. Ütüsünü de yaptık buranın. Çok güzel bir ütümüz var biliyorsunuz, mini. Şu ütü. Bununla ütüledik. Şimdi diğer odaları takacağız. Diğer odaların da videosunu çekeceğim. Paylaşırım. Evet arkadaşlar, şimdi mutfağa takıyoruz. Mutfaktaki detay da mermerliklerle fon aynı. Aksesuar da aynı. Parlak gümüşe siyah. Oradaki rustiğimiz de bunlarınki altın sarısı değil, krom. Ee, zaten perdeyi yakından çekeriz. Perdenin püskülleri de aynı detayda. Evet arkadaşlar, şimdi bunu da taktık.
Şöyle bakın. Şuradaki detay. Yukarıdaki detay. Tüketicimiz çok bilgili bu konuda. Çok modern bir eve geldik. iki bin yirmi ikinin trendi demiştik ya, bu işte. Şöyle bakın. Çok güzel bir detayı var. Avizesi de çok güzel. Değil mi abla? Şöyle. Şimdi salona geçelim. Evet arkadaşlar, tülü taktık. Kordon, saçak, rustik. Şimdi fonları da takacağız üstüne. Ee, çok güzel. Gel şöyle. Evin manzarası da güzel. Evin mobilyası da güzel. Eşyalar da güzel. Şöyle bir saçak perde yaptık. Saçağımız tamamen İtalya saçak. Bakabilirsiniz. Ağır. E, yatak odası şey oldu. Altın sarısı. Çok güzel bir salon geldi. Şimdi buralara e, şey takılacak, fon. İçine lazer kesim store gelecek. Uzun uzun hem fotoğrafını hem videosunu paylaşırız bunların da. Evet arkadaşlar, şimdi salona da takacağız aynı şekilde. Salonda cımbılı sabitleyeceğim bir yer yok. Şimdi buraya takarken videosunu paylaşamam büyük bir ihtimalle de. Çünkü e, müşteri de videodan biraz rahatsız oluyor gibi oldu. Ya rahatsızlık değil de hani e, tam şey yapamıyor. En son bittiğinde ben burayı da detaylı şekilde videolarını çekeceğim size. Şöyle bakın, buralara rustiklerimizde. Şimdi fonları taktıktan sonra bir de işlerine lazer kesim gelecek. Lazer kesimimiz yarın takılacak ama sizin için iki saniye zaten. Salonda videosunu paylaşırım. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, montajımızı tamamladık. Bakın evdeki ayrıntılara bakın şimdi. Şunu gördünüz mü arkadaşlar? Abajur. Bakın bizim perdemizin süsü de aynı. Rustiğimiz de aynı. Gördünüz mü? Her şeyi kombinledik. Ev muazzam bir ev. Mobilyalar muazzam. Çok güzel bir ev. Her şeyi özenle kullanılmış. Hepsi kalite. Zaten kaliteden anladığı için ablamız da bizi tercih etti. Şöyle Turgut Alp de müşterimizin evine geldi. El salla oğlum takipçilere. Öp bir de. Heh. Şuraya. İşte adım adım izlediniz her şeyi, tek tek gördünüz. İncelediniz. Hepsini baştan sona, dikilişinden takılışına kadar hepsini size gösterdik. Saçağımıza bakın şöyle. Çok muazzam bir perde diktik. Yani bu işi de biz yaptık. Kendimle gurur duyuyorum desem yeri vardır. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş bitirmeye yaklaşıyoruz. Fonları, tülleri taktık. Lazer kesim storumuz. Blackout, karartma gri. Gümüş detaylar gene bunda da var.
Burası da aynı şekil. Ee, aynamız takılıyor. Şu an ustalarımız yemeğe gitti. Şimdi gelecekler. Bunlar da duvar aynası. Bakın daha yarısı yok. Şuralara apliklerimiz gelecek. Çok muazzam bir ev geliyor. Gene de dediğim gibi. Duvar aynası C N C kesim. Bu işi de bu işi de yapıyoruz artık. Buna da başladık. Şimdi ustalarımız gelecekler. Buraları da tamamlayacaklar. Yatak odasına ilave olarak bir tane daha geldi. Bir de koridora geldi. Şimdi takılırken videolarını da paylaşırım ben zaten. Evet arkadaşlar. Şimdi bakın buraya da böyle bir model yaptık. Bu ahşap jaluzi. Şöyle göstereyim ben size. Bunun kapalı hali böyle. Yani şöyle istiyorsanız alta, istiyorsanız üste yatırabilirsiniz. Bunu iki parça yaptık biz. E, müşteri öyle istedi. Arkada kapı da iki, iki parçalı. İstiyorsanız bir kapınıza güneş girsin diye açıp bir kapınızı kapatabilirsiniz şöyle. İstiyorsanız ikisini de açabilirsiniz. Bunda bir sıkıntı yok. Bunu toplarken püf noktası var bunun. Bunu toplarken sadece şöyle ipi çekiyorsunuz. Şöyle bıraktığınızda kilitler zaten mekanizması var. İstediği kadar ağır olsun ama bunda önemli olan montajını iyi yapmaktır. Evet arkadaşlar, burası da boş oda. Abla burayı herhalde ee, çocuk odası yapacak. Buranın da fonu, e, ahşap jalüzisi ve taban fayansına bakabilirsiniz. Göster. Aynı desen. Taban fayansıyla perde aynı desen zaten. Ahşap jalüzisi. Bizim ahşap jalüzilerde şöyle bir e, sistem var. Başkalarında yoktur. Sadece bizimkilerde var. Bak gel yakınlaş. Şimdi normal ahşap jaluziler arkasından şöyle ışığı tuttuğun zaman ışığı yansıtır. Ama bu kesinlikle yansıtmıyor. Bak. Görebiliyor musunuz? Bak. Tamamen karartmadır. Ya hatta şöyle göstereyim ben size. Bir saniye. Gel şöyle Kübra. Şunu şöyle tuttum bak. Şurayı göster. Gördünüz mü bak. Bu telefonun kendi yansıyan ışığı bakın. Hatta şöyle bakın. Telefonun kendi ışığı o. Ama üstten kesinlikle ışık geçirmez. Buna da blackout ahşap jaluzi deniyor. Yani şu an ee, zannetmiyorum bazı firmalarda belki vardır belki yoktur. Ama büyük bir ihtimalle yoktur. Sadece bizde var. Bu Polywoood ahşap jaluzi kesinlikle ee, toz tutmaz. Bunu hemen toz tutsa bile şöyle ıslak mendille sildiğinizde leke falan kalmaz. Aksesuarlarımız zaten muazzam. Şöyle rustik ve şeyimiz aynı. Ablamızın zevki çok iyi. Süheyla ablamız güle güle kullansın artık. Huzurlu mutlu günlerde kullansın. Evet arkadaşlar, ustalar geldi. Yemeği yediler. Ee, aynayı taktık buranınkini. Şimdi şey takılacak. Ee, kumandalı avizeler, aplikler. Yusuf ustamız takacak. Değil mi Yusuf Usta?
Evet.
Yusuf Usta bizim çocukluğumuzun, mahallemizin çocuğu. Değil mi lan?
Evet, doğru söylüyorsun.
Yusuf vallahi aman çarpılırsın Yusuf. Şimdi bu şeyleri de takalım. En son kumandalı şekilde bir paylaşım sağlarız.
En güzel şeyleri
Yusuf Usta mı yapar?
Turgut Perde yapar.
Aslanım benim.
Açayım mı kumandayı?
Ha niye açıyorum ben şartlayacağım. Turgut perde yapar.
Diyorsun. Yaparsa Turgut Perde mi yapar diyorsun yani.
Her şeyin özelliğini yapıyor.
Burada kardeşim. Ha, bunun içinde. Şimdi koridorda göstereyim arkadaşlar. Bir, bir lamba da buraya takılacak. Şuraya. Buraya da lamba takılacak şimdi. Şuraya da buranın da aynası bitti. Güzel oldu. Duvar aynalarımız muazzam oldu. Yatak odasında da var şimdi. Şöyle aynalar falan güzel silelim. En son bitmiş haline bir resim çekeriz. Paylaşırız videomuzu. Şimdi lambalarımızı takmaya geçelim. Evet arkadaşlar, aynalarımızı taktık. Şimdi şu duvar boştu zaten, resimlerde göreceksiniz. Üstünü yaptık. Burayı yaptık. Şöyle bir şeye dikkat ettik. Ayna, e, kapının motifi de aynı aynayla denk geldi. Burada aynı. Bakın priz yerlerini falan açtık. Yakından göster. Bak priz yerlerini falan açtık. Hiçbir yerde hiçbir şekilde açıklık yok. Aralarında bak hiçbir birleşmeyen noktası yok. Şuraya gel. Bak burası da aynı. Dev aynasında değil boy aynasında göreceksin demişler. Şimdi koridorla salonu da tanıtacağım size. Koridorla salona kumandalı ee, lamba falan taktık. Aplik aplik taktık. Çok güzel oldu. Şimdi oraya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi burası da koridor. Koridor aynası yaptık. Zaten e, gene göreceksiniz videolarda. Buralara kablo falan çekmiştik yukarıda falan. Şimdi bu da kumandamızın anlamı şu. Amacı da şu. Şimdi mesela bir bunu yakabiliyoruz. Bir sağa sola yakabiliyoruz. Bir de ikisini birden söndürüp yakabiliyoruz. Böyle bir özelliği var bunun. E, kumanda sistemi hiçbir şekilde kablo gözükmez hiçbir yerde, bakabilirsiniz. Bunun kumanda sistemini yukarıya aldık. Orada gözüküyor. Sadece tek tuşla hem açma hem kapatma. Güzel bir görüntü oldu. Güzel bir ev yaptık. iki bin yirmi ikinin en güzel evi bu olabilir. Bütün mimarisiyle biz ilgilendik. Perdesi olsun, işte e, duvar aynası olsun, dizayn olsun. Her şeyle biz ilgilendik. Bunda da hiçbir şekilde işlemlerinde bir sıkıntı yoktur. Ara birleşmelerinde falan. Güzel bir işçilik çıkarttığımızı düşünüyorum. Ee, şimdi salona geçelim. Salonda da aynı şekilde güzellikler var. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi salona geldik. Salonda da böyle aynı şekilde. Bu evin her yeri cam. Masa cam, ünite cam, e, konsol cam, orta sehpa cam. Yani her yer cam. Perdesini de biz yapmıştık zaten. Avizelerimiz de çok muazzam. Şimdi şunu biz e, dedim ya siyah bez olandan. Şurada aplik var, ona uydurduk. Bu da aynı şekilde kumandalı. Hiçbir şekilde kablo gözükmez. Hiçbir şekilde e, kötü bir görüntü yok. Bununla da birleşmelerinde bir sıkıntı yok. Tek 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 parça. Bu zaten puzzle gibi bir şey. Yapışı, yapım aşamasını atamadım çünkü çekemedim o anda. E, ama en son bit, başlamadan ve bit, bitmişti, bit, başlamadan ve bitmiş halini size gösterdim. Şimdi bununla da aynı şekilde böyle yaptık. Müşterimiz mesela ışığını yakmak istemezse bile bunu kapatır. Şu avizesini kapatır. Burayı kapatır. Bunları yakabilir yani rahatça kullanılabilir. Müşterimize hayırlı olsun. Güle güle kullansın. Kraliçe kendine iyi bak.
En güzel ev senin oldu. Evet arkadaşlar, Süheyla ablaya yani kraliçeye, kraliçenin evi gibi bir de kraliçe çiçeği yaptırdık. Şimdi müşterimiz Avrupa'ya gidecek. Gitmeden önce bir sevindirelim, bir buket gül. Artık bu kampanyamız da var. Bir daire perde yaptıran müşterilerimize böyle gül veriyoruz. Şimdi eve çıkıyoruz. Hemen görüşürüz arkadaşlar. Evet, kraliçenin evini bitirdik. Kraliçe, şimdi sana soruyorum. Ee, nasıl, bizden memnun musun?
Çok.
Kaç günde verdim sen?
Umduğumdan da fazla memnun kaldım.
Peki ne dediler? Emirdağ'da bu perde yapamaz mı dediler sana?
Dediler.
Sen nereye gidecektin?
Tabii ki sana Osman.
Heh, bana gelecek.
Turgut Perde.
Ama ilk demişler ki Eskişehir'e git demişler. Süheyl ablama e, burcu var. Teşekkür ediyorum. Demiş Osmangil yapar. Umduğun gibi oldu mu perdeler?
Umduğumdan da fazlası oldu.
Fazlası oldu.
Çok sağ ol.
Kraliçeye
Ellerine sağlık, emeğinize sağlık.
teşekkür ederim.
Turgut Perde'ye sonsuz teşekkürlerim.
Biz de sana teşekkür ederiz. Size bir küçük hediyemiz var. Gitmeden önce şöyle bir buket çiçek hediye veriyoruz size.
Çok sağ ol, çok teşekkür ederim.
Ee, bir de şöyle diyeyim ben size arkadaşlar. Süheyl ablaya yirmi günlük işi dört günde verdik biz.
Aynen.
Teslim ettik. Süheyl ablanın günü yoktu. Hatta bizim için biletini yaktı bir kere de.
Aynen.
Gene teşekkür ediyorum size Süheyl Hanım. Kraliçeye güle güle kullanması için perdeler hayırlı olsun. Sizleri seviyoruz. Görüşürüz arkadaşlar.